Bu videoyu izleyenlere sesleniyorum abi. Para derdiniz olmadığını düşünün. Para derdiniz yok. Hangisini seçersiniz?
Para,
Waybe.
Hayatın boyunca tek bir tatil şeklini seçeceksin. Beş yıldızlı otel mi, kamp, karavan mı?
Kamp karavan. Çok çok tatil olarak beş yıldız otel sıkıcı ya.
Ya abi hadi be ya.
Ben otele otele sadece
Ne?
Abi tamam da
şeye göze bakıyorum.
Bir kere keneler yer şu an seni kampta karavan.
tamam da
Ya yesin ne olacak? O- Ya ona göre ne- önlemi de alabiliyorsun orada.
ya tek bir beş yıldızlı otel demiyor ki oğlum sana. Sürekli Siyam Elegance'a gitmeyeceksin yani. Bir gün Antalya'dakine git, bir gün öbür taraftakine git. Kampla karavanla uğraşılır mı ya?
Ama ne bileyim, ben hiç böyle hiçbir zaman hayalim böyle güzel bir otelde işte otelden çıkmadan açık büfesi falan havuzu mavuzu öyle bir ha- tatil hayatım hayalim hiç olmadı ya.
Yani şöyle.
Kamp karavan çok sefil ya. Sefil bir hayat. Yani duş, duş.
Onu da lüks.
İşte karavanda olabilir aslında ama kampta da var ama şöyle lüks değil yani. Oteldeki gibi sıcak suyun altında işte rahat bir şekilde giyiniyorsun, ediyorsun, klimanın altında
Evet.
Evet.
yatıyorsun gibi değil. Karavana göre değişir tabii ama bu genel ortalama bir.
Ya artısı eksisi iki tarafında var ama bence kamp yani insanlardan uzaksın.
Ben buradan bu videoyu izleyenlere sesleniyorum abi.
Yapay değil.
Para derdiniz olmadığını düşünün. Para derdiniz yok. Hangisini seçersiniz?
Para,
Lütfen yazın abi yorumlara.
Altta şimdi ama karavanın tadını bilen <laughs> bilir
ben
<laughs>
diye.
para derdi olmazsa herkesin beş yıldız otel seçeceğini düşünüyorum ama görürüz.